Hepinize merhaba. Bugün öğrencilerimle tadına doyamadığımız sarımsaklı ekmek yaptık. Kesinlikle hepiniz denemelisiniz. Sofralarınızın vazgeçilmezi olacağına eminim. Hamur malzemelerimiz bu şekilde. Hamurumuz klasik mayalı yumuşak bir hamur olacak. Sos malzemelerimiz de bu şekilde. Ufak bir tencereye yarım su bardağı sütü alıp sütü biraz ılıttıktan sonra içerisine 2 çay kaşığı kuru maya, 1 tatlı kaşığı şeker alıp karıştırdık. 5 dakika beklettik. Mayamız aktifleşti. Daha sonra üzerine bir yumurta kırdık, karıştırdık. 2 su bardağı elenmiş unun üzerine bu karışımı alıp hamuru yoğurmaya başladık. Daha sonra üzerine 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettik ki daha sonra eklememizin sebebi mayalanma sürecini geciktirmesin. Bu şekilde yoğurduktan sonra oda sıcaklığında 1 yemek kaşığı tereyağını da alıp yedirdik. 45 dakika mayalandırdık. Kaseye ince kıyım maydanoz, 3 diş sarımsak, oda sıcaklığında tereyağı, 1 tatlı kaşığı mayonez, biraz tuz, biraz şeker ilave ettik. Mayalanan hamuru bu şekilde servis tabağı büyüklüğünde açtık. Üzerine çizikler attım ki aralara kaşar sıkıştıracağız, daha güzel kaşar uzasın diye. Sosu sürdük, kaşarları dizdik, rende kaşarını da attık. 170 derece fanlı fırında 15 dakika pişirdik. Kolay gelsin.